Merhaba dostlar, bugünkü videomuzun konusu parasız adam gereksiz adamdır. Yaşadığımız ülkeyi biliyorsunuz, <laughs> yaşadığımız toplumu biliyorsunuz ve yaşadığımız ailevi ortamlar, yani ister istemez bu konu açılıyor. Benim çocukluğumda da açılıyordu bu konular. Paradan daha çok önemli şeyler vardır. Paradan daha önemli şey sağlık. Bak bu konuda haklılar. Onun dışında paradan önemli aşkı var. Ondan sonra arkadaşlık var, dostluk var gibi böyle şeylerle bizi kandırdılar. <laughs> Ya yaşadığımız topluma bakıyorsunuz. Yani böyle diyorlar ama tam tersini uyguluyorlar. Bir de bizim gibi ülkeler, bizim gibi ülkenin toplumu işte paraya ne kadar çok değer veriyorsa o ülke yani bildiğiniz kötüdür ya. Kötüdür yani. Avrupa'da da değer veriliyor ama böyle gerektiğinden fazla bir şekilde önem vermiyorlar. Bu videoyu çekmeden önce biraz önce yukarı komşu ses yapıyordu. Bildiğin tak tak bir şey mi tamir ediyordu? Neyse işte bak bunlardan bile bıkmış birisiyim ya. Bıktım bıktım yani bu ülkenin insanlarından bıktım ya. Uyuyoruz. Uyuyorum işte öğlen saat şu an üç. Bir saat sonra videoyu yayınlayacağım. Tak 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 yani uyuyordum yani. iki saat falan oldu uyanalı. Ses yapıyorlar. Uyandım ya, başım bile ağrıyor şu an ya. Bu toplumu, ülkeyi sevmememin nedenlerinden birisi bu. Ben bu ülkeyi seven bir insan değilim. Nefret ediyorum bu ülkeden de. Ya bu ülkede ya- yaşadığım süre boyunca da bu ülkeden nefret edeceğim. Böyle insanlardan. Yani bazen diyorsun ya elinde böyle bir imkan olacak. Gideceksin ormanda yaşayacaksın. Böyle bir insan, böyle halkın da ne hali varsa, ne bok yiyecekse de yesin. Birbirlerini mi keserler? Hırsızlık mı yaparlar? Ne yaparlarsa yapsınlar. Gram da umurumda olmaz yani. O kadar bıkmışım ki insanlardan ya. Vallahi bak benim psikolojim de bozuldu. Mesela çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Mesela birçok çalışıp da istediği maaşı alamayan birçok insan var yani veya çalıştığı maaşı sevmeyen insanlar var. Bizim gibi ülkede normal yani. Çalışıyorsunuz, istediğiniz maaşı alsanız bile hiç, hiçbir şey yapamıyorsunuz ya. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ne yapabiliyorsunuz? Hadi yirmi iki bin lira para aldınız. Hadi otuz bin lira alın ya. Kirada yaşayın. Ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey. Bu ülkede yaşamamak lazım ya. Ben size söylüyorum. Ya ben bu ülkenin vatandaşı olduğum için pişmanım, pişman, pişman. Keşke yaşamasak ya. Bazen ben böyle yani çok depresif olduğum zamanlar oluyor. Zaten psikolojimiz de iyi değil. Ne bir normal bir arkadaş edinebiliyorsunuz, ne bir kız arkadaş edinebiliyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Mesela ben çalışmak zorunda kaldığım dönemler oluyordu. Misafir de geldi. Misafirlerin sesi inşallah yayına gelmiyordur videoya.
Yani bu ülkeden nefret ediyorum. Bak söyleyeceğim şeyi de unuttum. Ya çalıştığım dönemler oluyordu mesela. Konu bir şekilde böyle dini şeylere geliyor. Namaz kılıyor musun? Yok bilmem ne de bilmem ne. Sana ne at yarra yani. Ne sana ne yani? İster kılarım ister kılmam. Zaten bu konulara geliyor. Ben kılmadığımı söyleyince niye kılmıyorsun ya bilmem niye dua etmiyorsun bak. Bunlara getiriyorlardı. Ya ben zaten size bundan önceki videolarda da söylüyordum. Yani ben Allah'tan nefret ediyorum. Sevmiyorum. Ölene kadar da ne namaz kılacağım ne bir abdest alacağım. Bana bu hayatı layık gördüğü için yani hiçbir şekilde onun dediği şeyleri yapmayacağım. Bunu da kendime şey olarak hayat standartlarımı buna göre şekillendireceğim. Tabii bu videoda nefret kusanlar olur belki. E, olur. Zaten bizim ülkenin insanları saygısız. Saygısız ya. Saygısız. Hepsinin, o insanların hepsinin anasını sikeyim ya. Var ya bak ilk defa ben bu videoda küfür ederek içimi kusmaya geldim içime. Zerre de umurumda değil bu ülkenin insanları ölüyormuş, kalıyormuş. Zerre umurumda değil ya. İ-, sevmiyorum. İnsanlarıyla muhatap olmak istemiyorum arkadaş ya. Avrupa'ya bakıyorsun. Adamlar hayatını yaşıyor. Hayatını insanlara maydanoz olmuyor. Böyle bir ülke ya. Mesela bazı insanlar örnek veriyor. Bizim ülkemiz çok iyi ya. Çok iyi. Bu ülke çok iyi diyorlar. Adamın hayatına bakıyorsun. yirmi bin lira, hadi en fazla otuz bin lira alsın. Kirada yaşıyor. Ne bir dışarıda gidip bir hmm, kafede oturup da yemek yiyebiliyor veya bir kahve içebiliyor. Hiçbir şey yapamıyor ya. Böyle bir kız arkadaş edinemiyor. Anladınız mı yani? Ben bunların hiçbirini yapamadığım için, hobi de edinemediğim için, elimde olan tek hayatta sikildi gittiği için ben buna her zaman sesimi çıkaracağım. İlerleyen dönemlerde belki değişik değişik içerikler üretebilirim. Mesela ne bileyim filmlerle alakalı. Böyle bir hay-, amacım var mesela. Bir tane bir film var. Böyle psikopatların olsun veya ne bileyim psikopatların nasıl cinayetler, belgesel gibi o tarz şeyleri de yapmayı istiyorum. Tabi isterseniz yapabilirim. İstediğiniz bir katil olur veya psikopat olur. Yaşamış tarihte, yakalanmış, yakalanmamış vesaire bunları şey edebilirim. Yani ben şu an psikolojik olarak bitmişim ya. Mesela bir kızla konuşuyordum. Instagram'da yazışıyordum. Eski sevgilisinden bahsediyor. Ya bak bu bile insana, erkek olanlardan bahsediyorum, değersiz hissiyatı belirtiyor, belir-, belirginleşiyor. Niye bana eski sevgilinden bahsediyorsun değil mi? Orospu çocuğusun sen. Direkt engele basıyordum, çekip gidiyordum yani. Ve bu az buçuk da değil yani. Mesela dört tane böyle benim bir arkadaş denilecek kişilerle arkadaşlık kuruyordum.
Ya dördü de böyleydi. Yok benim Azerbaycan'dan sevgilim vardı, bilmem eski sevgilim bilmem ne hikayesini böyle biralı miralı ergen ergen şeyler paylaşıyorlardı. <laughs> Yani onlardan da bıktım yani. Hayatıma hiçbirini almak istemiyorum. Ne kız olsun ne erkek olsun, hiçbirini. Bu ülkeyi de sevmiyorum ya. Nefret ediyorum bak, ben bu ülkenin vatandaşı olduğum için pişmanım. Hiçbir şeyi yaşayamadım. İlkokul aşkı yaşayamadım. Ortaokul aşkı yaşayamadım. Lise aşkı yaşayamadım. Üniversite okumak gibi bir hedefim de vardı. Elimde olan standartlardan dolayı okuyamadık da. Okusan da zaten ne, ne, ne yapabilirsin ki yani? Aktörlük istedim. Aktörlük dediğim gibi Netflix gibi yerlerde yayınlanabilecek kalitede, düzeyde film, diziler çekmeyi istedim veya oynamayı istedim. Bunları da yapamadık. Yapamam zaten çünkü Türkiye'de yaşıyorsun ya. Bir şey yapsan hapse girersin yani. <laughs> Çok bunalımdayım ya. Var, kıçı kırık bir ev için yıllarca çalışıyorsun yani. Ne kadar berbat bir durumda olduğumuzu bir ben bir de sizin gibi insanlar biliyor ya. Zaten Allah'la yani bundan sonraki yıllarda da böyle savaş içerisinde olacağımı söylüyorum. Düşünmüyorum, biliyorum, öngörüyorum. Paran pulun yoksa, evin, araban, green card'ın, hiçbir sikimin yoksa çocuk doğurmayacaksın arkadaş. Beni niye dünyaya getirdin? Yüzlerine de söylüyorum. Getirmeyecektin. Getirmeyecektin. İleride zaten ben çoluk çocuk sahibi olursam bu ülkede olmayacağım yüzde yüz. Bunu öngörebiliyorum çünkü benim psikolojik olarak bitmiş, fiziken de bitmiş birisiyim. Örnek alınmayacak bir insanım yani. Örnek almayın yani, benim videolarımı izleyen kişiler varsa hayatınızı iyi bir şekilde idame ettirmeye çalışın. Gidin yurt dışına. Ya bu ülkede yüz bin lira para kazansanız bile ne yapabilirsiniz ki? Hiçbir şey. Avrupa'da adam bir asgari ücretle veya en düşük maaşla bir ayda gidip en düşük maaşla yani bir araba alabiliyor beş yüz bin lira değerinde. Sen alamazsın ama yüz bin lira kazansan bile. Böyle bir boktan durumun içinde yaşıyoruz. Gitmek istiyoruz, gidemiyoruz. Vize vermiyorlar ya. Ben istemiyorum. Bu ülkede durmak istemiyorum. En doğal hakkım. yirmi bir yaşımda olduğumu söylüyorum size. yirmi bir yaşında Avrupa'da üç dört tane beş tane ülke gezen insanlar var. Bak hayal değil yani. Adam için hayal değil ya. Biniyor gidiyor. Bizim hayal lüks olarak adlandırılabilecek bir hayalimiz. Yani bizim gibi üçüncü dünya ülkeleri pislik pislik. Vallahi pislik.
Birisi de arıyor beni. Yüksek ihtimal oyuna çağıracak. Ve içime kustum ya. Çok kötü bir hayatımız var. Ben elli yıl sonra da kendimi böyle bitmiş, fiziken bitmiş, psikolojik olarak bitmiş birisi olarak göreceğim. Ee, işte karı, kız, erkek, kadın neyse işte bu ilişkilerin de boktan olduğunu söyledim. Yani sevgili edinemeyeceğimizi de söyleyeyim size. Edinemezsin. Çünkü bakıyorsun sosyal medyaya, asgari ücretle çalışan birisiyle evlenmem. Ama onun annesine babasına bakıyorsunuz, babasını. İşe otobüsle <laughs> gidip geliyor, senden Mercedes, B M W, yatlar, villalar, katlar, yüz bin lira, yüz elli bin lira, beş yüz bin lira, yok on bin dolar maaş kazanmanı bekliyor aylık. Bak bak. Bunlara da değinmek istedim. Yani parasız adam gereksiz adamdır'dan buralara geldik. Bizim gibi ülkeler hiçbir zaman gelişmeyecek. Hiçbir zaman da bu ülkede umut olmayacak. Bu, bunu düşünen insanlar varsa düşünmeye devam etsin yani. Böyle olmayacağını sen, ben ve birçok insan biliyor. Bu ülkeden de kurtulamadığımız süre boyunca bizim hayatımız bok gibi olacak. Lanet olsun böyle ülkeye de, insanlarına da. İnsanlarla konuşmadım ya. Bak beş gündür bir insanla konuşmadım ya. Daha yeni birisi aradı. Kim? Yüksek ihtimal oyuna çağıracak. Görüşmek üzere. Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.